Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz poğaça. Poğaçanın yapımına başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Malzemelerimizi kabımıza ekleyelim arkadaşlar. 1 bardak süt, 1 paket maya, 4 kaşık şeker. Karıştıralım. 1 bardak su, 1 bardak yoğurt, 1 bardak sıvı yağ, ayçiçek yağı, 2 yumurta kırdım arkadaşlar. Birinin sarısını ayırdım. Yani 2 tane yumurta. Şöyle onu da karışıma ekleyelim. 1 kaşık tuz. Şimdi tuzu da ekledikten sonra şöyle karıştıralım. Yoğurmaya başlayalım. Şöyle 4 bardak unu yavaş yavaş ekleyelim. Daha fazla da alabilir. Hamurumuzu yoğurduk. Şöyle açalım. Bu makine bayanların işini bayağı kolaylaştırıyor hamur yoğurmada. Şimdi arkadaşlar hamurumuz hazır. Üzerini kapatalım. Şöyle azıcık da yağ süreyim üzerine.
Makine de çok güzel yoğurdu. İstediğim kıvama geldi. Streçle kaplayalım. Evet arkadaşlar, şöyle üzerini kapatalım, dinlenmeye bırakalım. Şöyle üzerini kapatıp kenara alalım. Hamurumuz eşkimiş arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Ben az önce bir şöyle düzelttim. Çok kabarmıştı. Bezelere bölelim. Şöyle mandalina büyüklüğünde bezeleri alalım. Peynirli poğaçanın bezeleri hazır. Bezeleri elimizle şöyle inceltelim. Peynirli poğaçamızı şöyle açalım. Şöyle puf puf olmuş. Önceden ayırdığımız yumurta sarısını üzerine sürelim. İsterseniz üzerine susam da serpebilirsiniz. Önce de ısıtılmış 250 derece fırına vereyim.
Poğaçalarımız şöyle pofudik pofudik oldu. Poğaçam sıcak olduğu için biraz zor kırdım. İçi de puf puf oldu. Pastane poğaçası gibi oldu. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.